Sonra şöyle şeyler söylendi. Bilimsel gelişmeler oldukça din insan hayatından tamamen çıkacak. Ne dersiniz?
Tabii ki böyle şeyler söylendi. Bunun ifade eden belki de en önemli felsefe pozitivizm oldu. Bunun kurucusu Auguste Comte. Auguste Comte'un anlayışına göre insanlar önce işte teolojik bir evre yaşarlar insan toplumları. Sonra metafizik bir evreye geçerler. Sonra en sonunda pozitivist evre, yani bilimin hakim olduğu evreye geçeceklerdir ve dine falan hiç gerek kalmayacaktır. Hala günümüzde birçok bilim adamı bu pozitivizmin enteresan şekilde etkisi altında. Birincisi buradaki savunulan şey adeta tarihte fiziğin yasaları gibi yasaları olduğuydu. Yani kaçınılmaz olarak toplumlar o pozitivist evreye geçecekti. Eğer ki bu bir fiziğin yasası gibi tarihe hakim bir yasa varsa, kaçınılmaz olarak olacaksa, o zaman bizim tarihi incelediğimizde bu tarz bir sürecin olduğunu gözlememiz lazım. Oysa biz tarihe baktığımızda bu tarz bir sürecin olmadığını görüyoruz. Zaten Auguste Comte'un veya onun gibi düşünenlerin beklentileri doğru olsaydı şu anda din olgusunun bu kadar hakim olmaması olurdu.
Olmaması.
En azından bu bile bunun yanlış olduğunu gösteren bir unsur.
Tam tersine işleyen bir süreç var belki de.
Birçok kimsenin yanlış anladığı şeylerden biri şu. Bilim mekanik süreçleri bize anlatıyor. Olgunun arkasındaki. Mesela diyelim bir çay söyledim. Bu çay buraya getirilmeden önce ısıtılıyor. Alttan bir ısı var. Isı yukarıdaki suya geçiyor. Sudaki moleküller belli şekilde hareket ediyor. Ondan sonra o su bir bardağa dökülüyor. İşte çay belli şekilde ayrıca sudan ayrı konuyor. Onun üstüne de işte su konuyor falan. Yani çay yapılırken o demleme proseslerini anlatmayalım.
Hı hı.
Sonra buraya geliyor. Bu bir mekanik süreç nasıl geldiğiyle ilgili. Bir de bunun gayesel bir açıklaması var. Benim canım çay içmek istediği için ben çay söyledim ve çayı getirttim.
Hı hı.
Dikkat edin, iki süreçte birbirine ters değil. Birisi bir gayesel açıklama. Bu çayın buraya niye geldiğiyle ilgili. Benim canım çay içmek istediği için geldi. Falanca kişi benim için çayı işte ben istediğim için bana kaynattı gibi gayesel açıklamalarla, zihine atıfla açıklanıyor. Diğeri de o moleküllerin hareketleriyle ilgili mekanik bir açıklama var. Ha şimdi dinsel açıklamayla bilimsel açıklama birazcık buna benziyor. Bilim bize evrenle ilgili mekanik açıklamayı veriyor. Mesela yer çekimi yasasının ne olduğu, elektromanyetik kuvvetinin ne olduğunu, dünyanın güneş etrafındaki hareketleri, dünyamızdaki işte tabakaların nasıl hareket ettiği, insan vücudunda karaciğerin, akciğerin nasıl çalıştığını veriyor.
Hı hı.
Dinin verdiği açıklama ise bunların altında daha derin bir sebep olduğunu, Allah'ın zihnindeki bir gayeyle bunların bilinçli bir şekilde tasarlanıp da burada oldukları gibi bize bir açıklama veriyor. Ha bunların nasıl işlediğiyle ilgili mekanik açıklamayla bu gayesel açıklama arasında, Tanrı'nın isteğiyle bunların oluştuğu şeklinde açıklama arasında bir zıtlık yok.
Çatışma değil, uzlaşı var.
Tabii uzlaşı var. Nasıl ki benim çayı söylememle o çaydaki o fiziksel süreçleri beraber ele aldığımda en sağlıklı şekilde şuradaki çay içmemi doğru şekilde anlamlandırıyorsam, bu evrenle ilgili süreçlerde de bilimsel açıklamayla, bilimin bize verdiği açıklamayla o dinsel ve felsefi anlayışı bir arada birleştirdiğimiz zaman en sağlıklı açıklamayı elde ederiz. Bunların hiçbiri birbirine muhalif açıklamalar değil. Ben yani master, doktora tezim, doçentlik hepsinde özellikle evrenin kökeniyle ilgili birçok kimsenin sorun olacağını çalıştığı teorileri düşündüm. Bunların hiçbirinde dinlerle en ufacık çelişkili olabilecek, dinin anlatımlarıyla en ufacık çelişki arz edecek bir şey bulmadım. Tam tersine dinlerin anlattığı, evrenin tasarımlandığı, başlangıcı olduğu gibi iddialarıyla uygun birçok veriyi bilimin bize gösterdiğini buldum.
Bilim